Merhaba, konuğumuz Doçent Doktor Sayın Celil Alemdar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Sema Hanım. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Davetimize icabet ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Evet, neden konuşacağız bugün?
Bugün kemik tümörlerinden konuşacağız. Ben bir ortopedik onkoloğum. Yani uzun yıllardır kemik tümörleriyle ilgileniyorum. Aslında şunu da vurgulamak istiyorum. Benim tek ilgi alanım kemik tümörleri değil. Travma, kırıklar, ondan sonra protez, artroskopi, pek çok ortopedinin hemen hemen bütün alanlarıyla ilgileniyorum. Ancak kemik tümörlerine karşı ayrı bir ilgim var. Kemik ve yumuşak doku tümörlerine karşı uzun yıllardır bu konuda çalışmalarıma devam ediyorum.
Evet, bu konu benim için de hem çok hassas olduğum hem de tüm izleyicilerimizin aslında bilgi sahibi olması gerektiğini düşündüğüm bir konu olarak görüyorum. Çünkü gerçekten son derece sinsi ve çok iyi ellerde tedavi edilebilecek bir hastalık türü değil mi? Kemik tümörü.
Evet, evet.
Kemik tümörü nasıl fark edilir hocam?
Kemik tümörlerinde iki önemli bulgumuz var hastanın fark edebileceği. Bunlardan birisi ağrı, birisi de kitledir. Bunlar aynı anda olabilir, farklı dönemlerde de ortaya çıkabilir. Ama bunun dışında tümörün bulunduğu yere bağlı olarak hareket kısıtlılığı, duruş bozukluğu, şekil bozukluğu, yani kemik gelişimini olumsuz etkilediği için, cilde yakın olan bölgelerde ciltte renk değişikliği, kızarıklık, dokunmayla birlikte ısı artışı olabilir. Bunun haricinde eğer omurga yerleşimli bir tümörse omurgada eğriliğe sebep olabilir. Ayrıca özellikle ilerleyen dönemlerde ya da çok merkezi tutulum gösteren tümörlerde ateş, terleme, halsizlik, bitkinlik gibi bulgular da ortaya çıkabilir.
Tümörden şüphelenilen hasta nasıl bir yol izlemeli?
Şöyle söyleyeyim, eğer bir tümör varsa vücutta, kemikte bir tümör varsa potansiyel olarak bunun kötü huylu olma ihtimali var. Kötü huylu tümörlerde hepimiz biliyoruz ki erken teşhis ve doğru tedavi hayat kurtarıcıdır. Çok büyük bir öneme sahiptir. Kaldı ki tümör kötü huylu olmasa bile iyi huylu tümörler de bulunduğu bölgede ciddi tahribat oluşturabilir. Dolayısıyla bu tümörlerin de tedavisine erken başlamakla bölgesel oluşturulmuş olan tahribatı önemli ölçüde azaltma imkanına sahibiz. Dolayısıyla tümör ya da kemikte kitle tespit eden ya da böyle bir şüphesi olan hastanın yapması gereken en önemli şey bir ortopedik onkoloğa başvurup eğer tedavi gerektiriyorsa tedavi sürecini geciktirmeden başlatmasıdır.
Her şişlik tümör müdür?
Her şişlik tümör değildir. Normal kırık iyileşme sürecinde de kemikte kalınlaşma ortaya çıkabilir. Stres kırıklarında da yine kalınlaşma ortaya çıkabilir. Bazı anatomik varyasyonlar tümör görünümü oluşturabilir. Aksesuar kemikler bazen büyük olabilir ve bunlar hastada tümör izlenimi oluşturabilir. Bunun haricinde bazı enfeksiyonlar tümör gibi kemiği kalınlaştırabilir. Metabolik hastalıklar dediğimiz, yani kemiğin normal fizyolojisini bozan hastalıklarda da kemikte tümör benzeri büyümeler ve kalınlaşmalar ortaya çıkabilir. Özellikle genç sporcularda tendonlar güçlü olduğu için kemikte yapışma yerlerinde şişliğe ve kemik büyümelerine sebep olabilirler. Bunlar da gözle görülebilir bir kitle izlenimi ortaya koyabilir. Tabii bunlar gerçek anlamda bir tümör değildir. Bazen çok ciddi anlamda tümörü taklit edebilirler ve biz bu durumlarda işin içinden çıkmak için biyopsi yoluna da başvurabiliriz. Ama şunu bilmekte fayda var. Her şişlik tümör değildir. Ciddiye almak gerekir ama tümör mü korkusunu yaşamaya gerek yok.
Evet. Tümör ağrısı hakkında bilgi verir misiniz hocam bize?
Tümör ağrısı sinsi bir ağrıdır Sema Hanım. Yavaş yavaş başlar. Yavaş yavaş şiddetini artırır, sıklığını artırır. Gün içerisindeki etki süresini yavaş yavaş artırmaya başlar. Dolayısıyla gitgide hayatı çekilmez bir hale getirir. Özellikle geceleri yoğunlaşabilir ağrı. Bu ağrı medyatörü dediğimiz bazı ürünlerin gece salgılanmalarıyla alakalı bir durumdur. Bir de mekanik ağrı dediğimiz bir durum var. Tümörlerin büyük bir kısmı kemiği zayıflattığı için üzerine yüklenince zayıflayan kemikte ağrı ortaya çıkar. Dolayısıyla biz buna mekanik ağrı diyoruz. Bu da tümörün kemiği zayıflattığının bir göstergesidir. Bazen beklenmedik bir şekilde ani bir ağrı artışı da ortaya çıkabilir. Zayıflayan kemiğin kırıldığının bir işareti olabilir bu ağrı. Bu şekilde tümör ağrıları yavaş yavaş hastanın bütün yaşam konforunu bozmaya devam eder.
Ağrı kanserin habercisi midir?
Tabii kanserlerde ağrı ciddi bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Ama her ağrı eşittir kanser diyemeyiz. Çünkü iyi huylu tümörlerde de ağrı olabilir. Bazen bu ağrı çok şiddetli de olabilir. Dolayısıyla ağrı direkt kansere işaretleyen bir bulgu değildir. Ama ağırlıklı olarak tabii kanserlerde hastalarımız ciddi ağrı çekiyor ve bu ağrıyı dindirmek için, ortadan kaldırmak için çok yoğun çaba sarf ediyoruz.
İyi ve kötü huylu tümör arasında ne fark vardır?
İyi huylu tümörler daha çok bulunduğu bölgede lokal etki oluşturmaya başlarlar. Dolayısıyla o bölgede kemik yıkımı olur. Bazen patolojik kırığa sebep olur. Bazen çevredeki damar sinirleri rahatsız eder. Ama uzak yayılım göstermez. Örneğin bir akciğere yayılmaz. Tabii istisnaları var ama genel olarak değerlendirdiğimiz zaman iyi huylu tümörlerde uzak yayılım görmüyoruz.
Kötü huylu tümörler ise iyi huylu tümörler gibi bulunduğu bölgede lokal yıkımını, lokal tahribatını yapar ama onunla yetinmez, uzak yayılım da yapar. Yani vücudun başka yerlerine yayılıp oraları da istila etmeye başlar. Yavaş yavaş vücudu zayıf düşürür, güçten düşürür ve vücudu tamamen etkisi altına alır ve tüketmeye başlar.
Evet. Tanı nasıl konur?
Tümörden şüphelendiğimiz zaman bizim ilk yaptığımız tetkik röntgendir. Röntgen kemikleri gösteren bir görüntüleme yöntemidir. Eğer röntgen yeterli olmazsa bir sonraki aşamada tomografi veya MR, bazen ikisini birden çektiririz. Onlar bize çok daha detaylı bilgi verir. Tümörün yapısı hakkında, tümörün çevre dokuyla olan ilişkisi hakkında çok daha detaylı bilgiler elde edilmiş oluruz. Eğer kötü huylu bir tümörden şüpheleniyorsak tümör taraması da yapıyoruz bu hastalara. Onun dışında daha çok sintigrafi ve PET dediğimiz yöntemleri uyguluyoruz. Bu sayede tümörün uzak yayılımı var mı yok mu onu değerlendirmiş oluyoruz. Bundan sonraki aşamada ise yapılması gereken biyopsidir. Biyopside kapalı veya açık yöntemle daha önce MR'da belirlemiş olduğumuz lokalizasyonlardan tümörden örnek alıp patolojik incelemeye gönderiyoruz. Patolojide yapılan bir takım incelemelerin neticesinde bir anlamda tümörün adını koyma imkanına sahip oluyoruz. Ondan sonra ona göre tedaviyi belirliyoruz.
Kemik tümörlerinin tedavisinde ne yapılır?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tedavi gerektirmeyen tümörler de var. Onları bir tarafa bırakacak olursak genel olarak tümörlerde tedavinin mantığı cerrahi tedavidir. Yani tümörü vücuttan uzaklaştırmak ve tümörün oluşturmuş olduğu etkileri ortadan kaldırmak ya da tümörün oluşturmuş olduğu hasarı düzeltmeye yönelik uygulamalarda bulunmak. İyi huylu tümörlerde tabii tedavi kötü huylulara göre daha kolay oluyor. Burada genel mantığımız tümörü kemikten çıkarıp daha sonra lokal bazı uygulamalarla geride canlı tümör hücresi kalmayacak şekilde tümörü temizliyoruz. Sonrasında boşluğu kemik kleftiyle dolduruyoruz ve o kemik iyileşene, güçlenene kadar ortopedik implantlarla kemiği güçlendiriyoruz. Kötü huylu tümörlerde iş biraz daha farklı oluyor. Çok daha kapsamlı cerrahiler yapmak durumunda kalıyoruz. Oradaki mantığımız da şudur. Tümörü vücuttan tamamen uzaklaştırmak ama tümörün bulunduğu uzvu da korumak. Tabii mümkünse bunu yapıyoruz. Tümörü uzaklaştırdıktan sonra daha agresif cerrahiler olduğu için kemikte ciddi eksiklikler ve boşluklar kalabiliyor. Daha sonra o bölgelere yönelik rekonstrüksiyon dediğimiz, yani boşluğu bir şekilde tamamlayıp iskeletin bütünlüğünü sağlamak ve uzvun işlevselliğini yeniden kazanmasını sağlamaya yönelik uygulamalar yapıyoruz. Burada en çok uygulanan yöntemlerden birisi tümör protezi dediğimiz uygulamalardır. Başka bir yöntem, kemiğin başka bir yerinden, vücudun başka bir yerinden damarlı kemik greftleri alıp o bölgeye yerleştiriyoruz. Bunun haricinde allogreft dediğimiz, yani insan kaynaklı kemik bankası greftleri kullanılabilir. Bazen boşluğu uzatmak için kemik uzatma ameliyatları tedaviye eklenebilir. Başka uygulamalar da var. Bunlar ayrı ayrı olabileceği gibi kombine uygulamalar şeklinde de tatbik edilebilir. Neticede tümörü vücuttan çıkarıp tümörün bırakmış olduğu defekti bir şekilde onarıp iskeletin işlevselliğini kazanmasını sağlıyoruz. Kötü huylu tümörlerde bunun dışında kemoterapi ve ışın tedavisi dediğimiz tedavileri de ameliyattan önce, ameliyattan sonra veya hem ameliyattan önce hem ameliyattan sonra tedaviye ekleyebiliyoruz. Bunlar ayrı ayrı uygulanabileceği gibi tümörün duyarlılığına bağlı olarak kombine uygulamalar şeklinde de hastaya uygulanabilir.
Evet. Peki hocam, kemik kanseri teşhisi alan, tanısı konulan bir hasta tümörden tamamen kurtulup normal hayatına dönebilir mi?
Kemik kanseri olan bir hasta kanserden tamamen kurtulabilir. Burada önemli bazı noktalar var. Bunlardan birincisi erken teşhis ve doğru tedavi. Tabii kolay bir süreç değil. Uzun süren, hastayı da yoran, yıpratan bir süreç. Dolayısıyla hastanın burada dirençli olması ve tedaviye uyumlu olması çok önemli faktörler. Tedaviyi yürüten hekimleri, hastayı ve hasta yakınlarını bir ekip olarak kabul edersek, eğer bu ekip uyumlu bir şekilde titizlikle süreci yürütürse hastanın kemik kanserinden kurtulması mümkündür. Zaman zaman istenmeyen sonuçlar da tabii elde edilebilir ama bu sürecin başarıyla yürütülmesi harika sonuçlar ortaya çıkarır.
Evet. Gerçekten de öyle ve şu an itibariyle bu konuda her ne kadar çok az hekimimiz varsa da çok başarılı hekimlerimiz var ve sağlığına kavuşan çok da hasta var, değil mi?
Kesinlikle öyle. Zaman zaman bu hastalarımız da bizi arıyor. Çok da memnun oluyoruz. Tabii onlar için de kanseri yenmek çok önemli bir olay. Ama umutsuzluğa kapılmamak gerekiyor. Sonuçta bu hastalıkların tedavisi var. Burada bir noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Özellikle alternatif yollara başvuran hastalar bazen zaman kaybıyla karşı karşıya kalabiliyor. Yani işte modern tıbbın haricinde bir takım uygulamalarla tedavi olmak ve hastalıktan kurtulmak gibi yanlış düşüncelere kapılabiliyor hastalarımız. Şunu çok net vurgulayalım ki modern tıp neyi gerektiriyorsa o tedaviyi gecikmeden almakta fayda var. Çünkü zaman kaybı bazen telafisi mümkün olmayan sonuçlar ortaya çıkarabiliyor.
Evet. Bir kere şu asla atlanılmayacak bir gerçek olmalı ki tümörün mutlak surette olduğu bölgeden uzaklaştırılması gerekiyor. Bu da sadece cerrahi bir yöntemle olabilir, değil mi hocam?
Aynen öyle Sema Hanım. Zaten özellikle kötü huylu tümörlerde bizim birinci mantığımız tümörü vücutta tek bir canlı hücre kalmayacak şekilde vücuttan uzaklaştırmaktır. Bunu yapamadığınız takdirde oradaki tümör hücreleri yine çoğalmaya başlayacak, yine büyümeye başlayacak ve vücudu etkisi altına alıp yok etmeye başlayacaktır. Dolayısıyla ameliyat dışında da her ne kadar kemoterapi ve ışın tedavisi etkili olsa da hemen hemen kemik tümörlerinin tamamında, kemik kanserlerinin tamamında tümörü tamamen ortadan kaldırmak mümkün değil kemoterapiyle ve ışın tedavisiyle. Dolayısıyla ameliyatla tümörün vücuttan uzaklaştırılması şarttır.
Evet. Peki kemik kanseri tanısı alan hastalarda belli bir yaş aralığı var mı? Daha çok kimlerde görülebilir? Ya da kemik kanseri öncelikli olarak hangi kemikleri hedef alır?
Kemik kanseri her yaşta görülebilir. Ama biz daha çok hayatın ikinci 10 yılı dediğimiz genç hastalarda biz daha çok görüyoruz, genç bireylerde. Çünkü kemiğin özellikle o dönemde aktif olduğunu biliyoruz, büyüme döneminde olduğunu biliyoruz. Kemik kanserleri de daha çok büyüyen kemiklerde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla en çok büyüyen bölgede diz bölgesi olduğu için yapısından dolayı o bölgelerde daha çok görüyoruz kemik kanserlerini. Yani gençlerde ve büyüyen kemiklerde ve diz çevresinde daha çok görüyoruz. Ancak burada şöyle farklı bir durum var. Metastatik kemik tümörleri dediğimiz bir durum var. Yani örneğin karaciğer kanserinin kemiğe yayılması ya da böbrek kanserinin kemiğe yayılması durumudur bu. Bunları biz daha çok gençlerde değil, ileri yaştaki hastalarda görüyoruz. Çünkü örneğin kolon kanseri, akciğer kanseri, meme kanseri ya da prostat kanseri gibi kanserler, bunlar kemik dışı, iskelet dışı kanserlerdir. Bunlar daha çok ileri yaşlarda ortaya çıkıyor ve bunlar bir anlamda kemiğe yayılmayı seviyor. Ve kemiğe yayıldıkları zaman da biz bunlara metastatik kanserler diyoruz. Tedavileri primer dediğimiz, yani kökenini kemikten alan kanserlere göre biraz daha farklı olmakla birlikte bu kanserleri daha çok yaşlı hastalarda görüyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve böylesine spesifik bir alanda, tıbbın spesifik bir alanında bize bilgiler aktardığınız için iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız. Davet ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, Doçent Doktor Sayın Celil Alemdar konuğumuz oldu. Hoşça kalın.